iki bin yirmi dörtte Fransızca öğrenmek istiyorsun ama nereden başlayacağını bilemiyorsun. Ya da halihazırda Fransızca öğreniyorsun ama kendini kaybolmuş hissediyorsun. O zaman doğru yerdesin. Bu yayında Fransızca öğrenmeye dair aklındaki bazı soruları bireysel tecrübelerimden de yola çıkarak gidermeye çalışacağım. O zaman başlayalım. Tavsiye bir. Dil öğreniminin bir süreç olduğunu unutma. Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı dilleri altı seviyede sınıflandırıyor. Bunlar basitten zora doğru A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki. Peki C ikiye ulaştığında her şey bitiyor mu? Keşke. Bundan yaklaşık yedi sene önce C iki sertifikamı aldım ama her gün bilmediğim şeylerle karşılaşıyorum. Demem o ki dil öğrenmek çizgisel olarak ilerleyen bir süreç değil. Aksine inişleri çıkışları olan karmaşık bir süreç. İyi haber şu ki yaşadığın kafa karışıklığı, belki de kaygı sadece sana ait değil. Dil öğrenen herkes benzer bir süreçten geçiyor. Burada önemli olan motivasyonunu koruyabilmen ve pes etmemen. Dolayısıyla seni ne motive ediyorsa ona odaklanman bu süreçte savrulmaman için önemli. Motivasyon kaynağın o çok severek dinlediğin Fransızca şarkıları anlamak ya da Fransızca konuşulan bir ülkede yaşıyorsan bu dili bilmenin entegrasyon sürecini nasıl kökten değiştirebileceğini düşünmek olabilir. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Motivasyonunu diri tutabilmek için beş ayda A bir seviyesini bitirmek gibi daha somut, ölçebileceğin ve yakın zamanda ulaşabileceğin bir hedef belirlemeni öneririm. Bu sürecin sonunda hedeflediğin seviyede bir sınav örneği çözerek kendini deneyebilirsin. Fikir vermesi açısından da daha önce yüklediğim bir sınav çözüm örneğine de göz atabilirsin. Motivesin, kararlısın ve dil öğrenmenin bir süreç olduğunun farkındasın. O zaman bir sonraki adım ne? Tavsiye iki. Grameri küçümseme. Dil öğrenimiyle ilgili bazı yayınlarda gramer kuralları olmaksızın bir dili kolaylıkla öğrenebileceğin anlatılıyor. Bu yüzde yüz yanlış bir önerme değil. Evet, bir bebek ana dilini öğrenirken kimse ona dil kurallarından bahsetmiyor. Peki bir bebek için bu süreç nasıl işliyor?
Öncelikle dinliyor. Sonra çevresinde bulunan kişileri taklit ediyor. Ve daha da önemlisi hata yapınca da düzeltiliyor. Sorun şu ki sen bir bebek değilsin ve çevrende muhtemelen yaptığın hataları sabırla düzeltecek birisi yok. Bundan dolayı öğrendiklerini belirli bir paterne oturtabilmen önemli. Peki o zaman gramerin öğrenim sürecindeki işlevi ne? Gramer öğrenerek aslında bir dilin büyük oranda tutarlılık gösteren kurallarını sınıflandırmış oluyoruz. Başlarda bu sınıflandırmalar birbirinden bağımsız, hatta kopuk gelebilir. Birçok kural öğrendiğini ama bu kuralları doğru bir şekilde uygulayamadığını düşünebilirsin. Bu tamamen dildeki derinliğinle alakalı. Bir gün gelecek ve öğrendiğin bütün kuralların bir bütünün parçası olduğunun farkına varacaksın. Basit bir örnekle ne demek istediğimi anlatayım. Adını söylerken je m'appelle demen gerektiğini öğrendin. Ve hatta s'appeler fiilinin çekimini de öğrendin. Ama M harfinden sonra neden bir kesme işareti kullanıldığını anlamadın, bilmiyorsun. Konular devam ediyor, birçok yeni şey öğreniyorsun ve bir gün dönüşlü fiiller konusuna geliyorsun. İşte tam o noktada anlıyorsun ki aslında j'appelle birini çağırmak demekken je m'appelle kendini çağırmak demek. O ana kadar anlam veremediğim bu kullanım artık senin için bir mantık kazanıyor. Bu konuları gramer vasıtasıyla sınıflandırmazsan birçok soru işaretiyle yoluna devam edersin ve muhtemelen bir yerde de tıkanırsın. Gramere dair değinmek istediğim başka bir konu ise biraz İngilizce bilenleri ilgilendiriyor. Fransızca ve İngilizce gramatikal açıdan benzerlikleri olan iki dil. Dolayısıyla bu iki dil arasında paralellikler kurman öğrenim sürecini kolaylaştıracaktır. Bir örnek ele alalım. I read a book. Bir kitap okuyorum. Bunu Fransızca'da nasıl söylüyoruz? Je lis un livre. Gördüğün gibi dizilim birebir aynı. Bir de Türkçesini ele alalım. Fransızca cümledeki kelime dizilimini takip edecek olursak şöyle bir cümle söylememiz gerekir. Ben okuyorum <laughs> bir kitap. Öğrendiğin dili zor kılan konuştuğun ana dilidir. Bu videoyu izlediğine göre Türkçe biliyorsun. Eğer Türkmence öğrenmek isteseydin Fransızca'ya göre muhtemelen çok daha kolay bir şekilde öğrenirdin. Çünkü ikisi de aynı dil ailesinde. Dolayısıyla İngilizce biliyorsan işin biraz daha kolay. Bilmiyorsan da merak etme çünkü Fransızca öğrenmenin ön şartı İngilizce bilmek değil. Peki grameri nasıl öğreneceğim dersen, Temel gramer konularını kanalın adının hakkını vererek işlemeye çalıştığım şu seriye göz atabilirsin. Hatta sadece gramer notları tuttuğum bir defterin olmasını öneririm. O zaman bu videolar Fransızca öğrenmen için yeterli mi? Maalesef ki hayır. Bu videolarda amaçladığım A bir A iki seviyesindeki dil bilgisi kurallarını anlatmak ve bu kuralları alıştırmalarla pekiştirmek. Dil öğrenme sürecin aslında tam da bu kuralların içselleştirilmesi süreciyle başlıyor. O zaman biraz daha detaya inelim. Dil öğreniminde dört temel yetkinliğe ulaşmamız gerekir. Bunlar okuduğunu anlama, dinlediğini anlama, yazılı üretim ve sözlü üretim. Anlamadığın bir dilde üretim yapamazsın. Yani bu yetkinliklerin genellikle önce anlama, sonra da üretim kısmı gelişir. Başka bir deyişle iyi bir şekilde Fransızca konuşmak için biraz sabırlı olmak lazım. İlk maddede belirttiğim gibi dil öğrenmek bir süreç işi. Gramer ise bu dört yeterlilikte seni hızlandıran bir faktör. Peki bu dört yeterliliğe nasıl ulaşacağız? Birlikte bunu inceleyelim. Tavsiye üç. Cümle defteri tut. Diyelim ki gramerde biraz ilerledin. Birinci grup fiiller, ikinci grup fiiller, dönüşlü fiiller, sıfatlar vesaire hepsini biraz biraz öğrendin. Bu aşamada yapman gereken kendi seviyene uygun bir okuma kitabı alman. Yalnız dikkat, çocuk kitabı değil, seviyesi sınıflandırılmış Fransızca öğrenenlere yönelik bir kitap. Aksi halde saklambaç, körebe gibi günlük hayatta çok da kullanmayacağın kelimelerle boğuşmak zorunda kalırsın. Google'a Français A un livre P D F yazdığın zaman önüne birçok seçenek gelecektir. Kitabı buldun, yavaş yavaş okumaya başlıyorsun ve daha ilk sayfanın ilk cümlesinde bilmediğin bir kelime karşına çıkıyor. Hemen moral bozmak yok. Google Translate ya da başka bir sözlükten kelimenin anlamına baktın, ne olduğunu da anladın, harika. İşte tam bu noktada öğrendiğin kelimeyi bir zaman sonra unutmamak için o kelimeyi pasif hafızandan aktif hafızana aktarman, yani o kelimeyi kullanabildiğin bir kelime haline getirmen çok önemli. Bunun da yolu cümle defteri tutmaktan geçiyor. Evet, cümle defteri kelime defteri değil. Kelime cümlenin en küçük yapı taşı ama senin amacın bazı nesnelere işaret edip onların Fransızcasını söylemek değil. Senin amacın kelimeleri kullanıp anlamlı bir bütün oluşturmak.
Bilmediğin bir kelimeyi cümle içinde kullanman o kelimeyi çok daha rahat hatırlamanı sağlayacaktır. Biraz hacimli bir kitap okuduğunu düşünelim bu sefer ve her sayfada bilmediğin kelime sayısını not ediyorsun ve akabinde o kelimeleri cümle içinde kullanıyorsun. Bu yöntemi kullanırsan kitabın sonuna yaklaştığında sayfa başına bilmediğin kelime sayısının çok düşeceğini rahatlıkla söyleyebilirim. O zaman cümleyi nasıl kuracağım diye soruyorsan cevabı basit. Taklit ederek. Yani kitaptaki cümleyi birebir yazabilirsin. Sonra da aynı kelimeyi kendi kurduğun bir cümle içinde kullanabilirsin. Peki kendi kurduğun cümlenin doğruluğundan nasıl emin olacaksın? Günümüzde onun da bir yöntemi var. ChatGPT'yi kullanabilirsin. Örneğin öğlen yemeği yemek anlamına gelen déjeuner kelimesini öğrendin. Arkadaşlarımla restoranda öğlen yemeği yiyorum anlamına gelecek şekilde şöyle bir cümle kurdun. Je déjeune avec mon ami un restaurant. Peki acaba bu cümle doğru mu? Hemen ChatGPT'ye soralım bakalım. Selam, aşağıdaki cümleyi düzelt. ChatGPT'nin düzeltmesinden görüyoruz ki kurduğum bu cümlede içinde, bir yerde anlamına gelen dans kelimesini unutmuşum ve beraberinde restaurant kelimesini de yanlış yazmışım. Bu yöntem her zaman olmasa da ağırlıklı olarak doğru çalışan bir yöntem. Eğer İngilizce biliyorsan İngilizce Fransızca olarak ChatGPT daha iyi çalışıyor. Cümle defteri tuttuğunda sözlükten bakıp geçtiğin kelime artık sana ait bir kelime oluyor. Gerektiği yerde zihninden hızlıca çıkarıp kullanabileceğin bir kelime. Bu kelimeyi bir cümleyle birlikte içselleştirdiğinde benim güven adacıkları ismini verdiğim, söylerken, yazarken tereddüt etmediğin, doğruluğundan emin olduğun alanlar inşa ediyorsun. Aktif hafızan ne kadar genişlerse kendini güvende hissettiğin alanda o kadar genişliyor. Dilde derinleştikçe ise bu adacıklar arasında köprüler de inşa ediyorsun. Onun için bir kelimeyi kendi kelimen kılmak dil öğrenme sürecini çok kolaylaştıracak bir faktör. Başka bir deyişle cümle defteri tuttuğun zaman öğrendiğin kelimeyi içselleştirmiş oluyorsun. Böylece hem yazılı anlama hem de yazılı üretim kapasiten ciddi bir şekilde artıyor. Tavsiye dört. Kendi kendine konuş. Yabancı bir dilde konuşmak birçoğumuz için stres kaynağı olabiliyor. İstanbul'da yakın bir Fransız arkadaşım vardı. Haftada bir görüşürdük. Arkadaşım Türkçe öğreniyor, ben de Fransızca. Tabii o zamanlar Fransızcam A iki B bir arasında. Buluştuğumuzda kendimi doğru ifade edemediğim anlarda karnıma ağrı girerdi. Sanki üstümde spot ışıkları varmışçasına kendimi tedirgin hissederdim. Çünkü konuşmak performatif bir eylem.
Aslında biz konuşarak bir performans sergiliyoruz. Bundan dolayı da öncelikle bazı psikolojik bariyerleri aşmamız gerekiyor. Ana dilimizde konuşurken bile tonla hata yapıyoruz. Bunu özellikle video yapmaya başladıktan sonra fark ettim. kırk dakikalık bir videoyu editledikten sonra elimde kalan genellikle yirmi yirmi beş dakika oluyor. Şuraya varmaya çalışıyorum. Kendi ana dilimizde konuşurken bile hata yapabiliyorsak başka bir dilde konuşurken hata yapmayı biraz normalleştirmeliyiz. Özellikle bunu vurgulayarak başlamak istedim. Çünkü yabancı bir dil konuşurken gösterdiğimiz performansın önündeki en büyük engel genellikle kapasitemizle alakalı değil, kendimizi sürekli yargılamamızla alakalı. Peki konuşma nasıl gelişir? Cevap basit. Konuşarak. Kendi kendine konuşmak da konuşma performansının gelişmesinde çok önemli bir faktör. Şunu kabul edelim. Eğer özel ders almıyorsan ve seviyen sadece saat sekizde uyandım, kahvaltı yaptım, çay içtim, film izledim gibi günlük rutinlerini anlatmaya yetecek kadarsa Frankofon biriyle otuz dakika boyunca ilginç bir diyalog kurman zor olacaktır. O zaman sosyal bir ilişkide karşı tarafı çok da ilgilendirmeyen ama dil öğrenme sürecinde de çok önemli olan bu tarz ifadeleri kendi kendine konuşarak, mümkünse yüksek sesle söyleyerek pratik edebilirsin. Örneğin su içiyorsun. Su içiyorum anlamına gelen je bois de l'eau cümlesini telaffuz edebilirsin. Komik geliyor olabilir ama kesinlikle çok etkili bir yöntemdir. Çünkü bunu yaparak dile olan maruziyetini arttırmış oluyorsun. Enstrüman çalanlar ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Bir enstrümana başladığımızda birbirinden sıkıcı alıştırmalar yaparız. Kaslarımız, zihnimiz perdelere, tuşlara alışır. Aslında bir kas hafızası oluştururuz. Bir esere geçtiğimizde ise eserin bazı pasajlarını zor olmasına rağmen kolaylıkla çalarız. Çünkü o kısım pratik ettiğimiz parçalara benzer. Dil için de aynı şey geçerli. Basit cümleleri pratik ederek içselleştirdiğimizde zor cümleleri daha kolay bir şekilde kurarız. Diyelim ki çok kilo verdin ve Fransız arkadaşın sana nasıl kilo verdiğini sordu. Sen de su içiyorum demek istiyorsun. Artık boire fiilinin birinci tekil şahsa göre olan çekimini hatırlamak, sonra article partitif kullanman gerektiğini düşünmek yerine daha doğal bir şekilde je bois de l'eau diyebilirsin. Güven adacıklarından bahsetmiştim. Aynı şey konuşma için de geçerli. Günlük hayattaki basit pratiklerini kendi kendine yüksek sesle söyleyerek cümle kurma kabiliyetini arttırabilirsin. Tavsiye beş. İnterneti verimli kullan.
Bu maddeye herhangi bir reklam almadığımı belirterek başlayayım çünkü bir dizi önerim olacak. Başta YouTube olmak üzere günümüzde internette Fransızca öğrenmek için sayısız kaynak var. Bu bir noktada avantaj ama bu kadar seçeneğin olması da kaliteli kaynağın ne olduğu konusunda üzerimizde bir baskı oluşturabiliyor. Gözümden kaçan iyi kanallar elbette vardır ama benim kişisel hesabımdan da takip ettiğim harika kanallar var. Gramer öğretirken konuşmanızı da geliştirecek, yılların eskitemediği Français avec Pierre, daha çok gramere odaklanan ve bunu çok açık bir dille yapan French School T V, genellikle B bir B iki seviyesine hitap eden ve birbirinden harika konulara değinen innerFrench, Fransa'da sokakta konuşulan Fransızcayı evinize taşıyan Easy French, adına bakmayın zordur ama çok değerli bir iş yapıyorlar. Özellikle telaffuz konusuna çok açık bir şekilde değinen French Mornings with Elisa. İçeriklerin Fransızca olması gözünüzü korkutmasın. innerFrench ve Easy French biraz zordur ama diğer kanallarda kendi seviyenize göre içerikler bulabileceğinizden eminim. Fransızca ile alakalı Türkçe kanallardan da kişisel hesabımdan takip ettiklerim Fransızca öğreniyorum. Yine severek takip ettiğim, anlatımını naçizane çok açık bulduğum bir kanal. Dil Okulumuz UpLearner özellikle okuma anlamanızı geliştirecek çok güzel içerikler üretiyor. Ve son olarak Melisa Yücel, ki kendisi Instagram'da da aktif, kısa ve öz videolar paylaşıyor. Buna ek olarak T V cinq Monde'da A birden B ikiye kadar bütün seviyelere hitap eden içerikler var. Tamamen ücretsiz, harika bir emek var. Muhakkak göz atmanızı öneririm. Bütün bu linkleri açıklamada paylaşacağım. Geçelim altıncı tavsiyeye. Tavsiye altı. Dilin sadece bir araç olduğunu unutma. Bir dili öğrenirken aslında iki temel amacımız var. Anlamak ve anlaşılmak. Ama söz konusu Fransızca olduğunda genellikle telaffuzun da kendisi başlı başına bir amaç haline geliyor. Öyle ki bize neden bu dili öğrendiğimizi unutturacak kadar gözümüzde büyüyebiliyor. Telaffuz elbette anlaşılmamızı doğrudan etkilediği için önemsiz değil. Ama burada da bir öncelik sıralaması var. Öncelikle Fransızcanın en karakteristik sesi olan R sesi aslında sanıldığı kadar önemli değil. Bu sesi çıkartmaya çalışmanız, bu konuda çaba harcamanız elbette güzel ama burada bir öncelik sıralaması var. Ne demek istediğimi örneklerle bakalım.
Örneğin sen bu kelimeyi j'oubliais diye okursan ben onu böyle yazarım. Böylece unutuyorum demek isterken unutuyordum demiş olursun. Ya da başka bir örneğe bakalım. Sen bu kelimeleri eğer ki j'ai parlé olarak okuyorsan ben onu böyle yazarım. Halbuki je parle konuşuyorum demekken j'ai parlé konuştum demektir. Yani anlamı birebir değiştiren hatalar R sesinin telaffuzundan çok daha önemli. Kısa bir özet yapacak olursam, tavsiye bir. Dil öğrenmenin bir süreç olduğunu unutma. Tavsiye iki. Grameri küçümseme. Tavsiye üç. Cümle defteri tut. Tavsiye dört. Kendi kendine konuş. Tavsiye beş. İnterneti verimli kullan. Tavsiye altı. Dilin sadece bir araç olduğunu unutma. Aa, evet, sanırım atladığım bir tavsiye var. Onu da hemen ekliyorum. Tavsiye yedi. Videoyu beğenmeyi unutma. İzlediğin için teşekkürler. Umarım biraz olsun aklındaki sorulara cevap verebilmişimdir. Hedeflerine ulaştığın harika bir yıl diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.